Arkadaşlar herkese günaydın. Bugün 27 Şubat Cumartesi, sabahın ilk ışıklarıyla bahçemize geldik. Toprak ana yavaş yavaş uyanıyor. Gerçi soğuklar halen daha devam ediyor. Mesela yanımızdaki yonca tarlasında epey bir kırağı düşmüş akşamları. Şu anda -1 havanın ısısı. Dediğim gibi bahçemize geldik. Kazlarımızı ve tavuklarımızı çıkarmadan önce yeşilliklerimizi daha önceden doğrayıp hazırlıyoruz. Şimdi onların üzerine yulaf ilave ediyoruz. Bu arpayı seviyorlar. Ayrıca böyle hem yeşillik, yeşillik derken beyaz lahana, kırmızı lahana güzelce dilimlenmiş hazır ve üzerine de böyle bir takviye ile güne enerjik bir şekilde başlıyorlar. Ardından da bahçede etrafı çevrili gördüğünüz gibi burada gün boyunca eşeleniyorlar, geziyorlar. Bütün aktivitelerini yerlerine getiriyorlar. Hadi şimdi gidelim. İlk önce kazlarımızı çıkaralım. Fazla değil herhalde, bir 20 gün sonra bir ay içinde yavaş yavaş yeşillenmeye başlayacak bahçemiz. Evet, şimdi iki ayrı kazımız var. Kafesimiz var. Çünkü erkekler kavga ediyor diye ayırdık. Bu bir tanesini. Evet, epey gördüğünüz gibi gürültülüler. Ama alıştıkları gibi her zaman hemen yemlere gidiyorlar. Bu da diğer kavga eden dişiyle erkeğin. Bu öndeki dişimiz, arkadaki erkeğimiz. Evet. Şimdi bunlar da gidiyorlar. Hepsi ayrı ayrı kaplara dağıldı. Şimdi bunlara birazcık süre tanıyorum. Birazcık beslensinler. Daha sonrasında bir 5 dakika sonra tavukları dışarıya salıyorum. Yoksa tavuklar sayı olarak fazla oldukları için bunlarla kavga ediyorlar. Bak erkek gidiyor diğer erkeği kıstırmaya. Çok baskın bir karakteri var. Şu an mesela arkadaki grupta ortada olan erkek.
Şu arabaya yakın olan da diğer erkek, gördüğünüz gibi boynu epey bir zedelenmiş vaziyette. Çünkü biliyorsunuz kazlar saldırdıkları zaman ilk hedefleri boyunları oluyor. O yüzden epey bir sıkıntı çekiyorlar. Özellikle bir de şimdi çiftleşme zamanları, yumurtlama zamanları. Şimdi bu gitti oraya, onları kovdu. Bizim bunu biraz değiştirmemiz lazım, yoksa yerleri aç kalacak. Evet. Onu oraya yönlendirdik. Gördüğünüz gibi diğer erkek de oraya gitti. Şu. Evet, şu baskın olan erkek. Gördüğünüz gibi hepsini bir ayar vermeye çalışıyor. Anlaşıldı. Bunların pek bugün yemeğe niyetleri yok. Biz tavuklarımızı çıkaralım. Bakalım günü nasıl geçirmişler. Evet, çıkıyorlar. Gördüğünüz gibi hemen kazlara imkan bile vermiyorlar. Kümeste tavuk kalmadı galiba. Evet, kümesimizin içi de bu. Şurada tüneklerimiz. İleride ana depomuz. Diğer köşede ilaçlama depomuz. Ortada otomatik suluğumuz. Ve şurada da follukları var. Ayrıca ileride sepet follukları da var. Ortamları gayet güzel. Isı çok iyi. Yukarıda tavan olduğu gibi sandviç panelden oluştuğu için ve yalıtım olduğu için de aşırı soğuklardan, aşırı sıcaklardan dengeleyebiliyoruz.
Evet. İşte bir sabah kahvaltısı hazırlığımız böyle geçiyor. Kazlarımız suyun başında günlük temizliklerini yapıyorlar. Bir kazın üzerinde iki tane birden erkek. Tabii aslında bunların daha rahat şu dönemde çiftleşebilmeleri için ayaklarının yere değebileceği kadar derinlikte ufak bir su olması gerekiyor. O zaman çok daha rahat bir birleşme olabiliyor. Fakat bu suyun da sürekli olarak giderinin olması gerekiyor. Durgun bir su bakteri üretiminin kaynağı durumunda olacağı için böyle bir imkanımız yok. Yani ben burada çok basit hemen bir havuz yapabilirim fakat onun sürekli bir girdisi ve çıktısı olması lazım. Ne yazık ki öyle bir su kaynağımız yok yakınımızda. O yüzden de bakteri kaynağı olacağı için de böyle bir şey yapmıyoruz. Gördüğünüz gibi işte günlük temizliklerini böyle yapıyorlar. Bu Ligorin horozumuz. 3 tane bunlar. Aslında 4'tü. Bir tanesi bundan 20 gün kadar önce öldü. Bir tane de atakslarımızın tavuğu şeyi var, horozu var. O da nerede? Evet, burada. Şurada gördüğünüz gibi maşallah yılbaşı hindisi gibi duruyor. Çok çabuk gelişti ve çok kuvvetli bir horoz oldu. Adaleli, kaslı, kuvvetli ve sürüsüne çok hakim. Eskiden bu ataksların horozu küçükken Ligorinler çok daha baskındı. Çünkü sayı olarak fazlaydılar. Ama şu anda büyüdü, kaslandı, kuvvetlendi ve diğerlerine kök söktürüyor yeri geldiği zaman. Ama çok akıllı bir horoz. Fakat çok uyanık. Bu Ligorin'in horozları da çok uyanık. Çok atak.
Doğa çok güzel. Yakında bahçemize gülleci bulamacı atacağız. İşte şu ileride görmüş olduğunuz ağaçları budadıktan sonra kalan çalı çırpıları, dalları filan biriktirdik, topladık. Onları bahçeden uzaklaştıracağız. Daha sonrasında da bir gülleci bulamacı atacağız. Artık zamanı geldi. İşte dostlar böyle bakın bakın bakın. Nasıl kendine yer açmak için tavukları <laughs> ısırıyor. <laughs> Evet dostlar, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.